dokuzuncu Türkiye Sermaye Piyasaları Kongremiz tüm hızıyla devam ediyor. Yeniden katılımlarınız için çok teşekkür ederiz. Sizleri fazla bekletmeden panelimize bir an önce başlamak istiyorum. Önceki yıllardan farklı olarak bu yıl konuşmacılarımıza ve sponsorlarımıza plaket takdimi yerine Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği tarafından Darüşşafaka Cemiyeti'ne bağış yapılmaktadır. Ve ilk panelimiz Doğanın Sermayesi, Ekolojik Etkileşim ve Finansal Dönüşüm paneli. Şimdi müsaadenizle oturumu yönetmek üzere Fortune Genel Yayın Yönetmeni Sayın Şule Laleli'yi sahneye davet ediyorum. Şimdi bir toplu fotoğraf rica edeceğiz hep birlikte lütfen. Çok teşekkür ederiz. Oturumumuz sona erdi. Katılımlarınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Şimdi sırada Sermaye Piyasasında Söz Gençlerin adlı panelimiz var. Ve son olarak İstanbul Bilgi Üniversitesi Ekonomi Bölümü öğrencisi Sayın Eren Ersecen'i sahneye davet ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Değerli misafirlerimiz, bugün kongremizdeki bütün panellerimiz sona erdi. Katılımlarınız için çok